Altıncı teyzeler, yatırımcı traderlar savaşında teyzeler wins.
Aynen öyle.
Arkadaşlar altıncı teyzeler kazanmıştır. Altın günleri kazanmıştır. <chuckles> Anneler, anneanneler kazanmıştır.
<laughs> Çok iyiymiş.
Atın traderları yani. Şimdi bunu bize açıkla bir kere. Ne oldu döndük dolaşıp buraya geldik?
Zaten altının nevi belli. Yani belirsizlik ve güvensizlik endeksi. Şimdi dünyada zaten bu var. Bir de bizde bu rafine şirketlerine olan operasyondan dolayı bir arz eksikliği oldu. Yani üretimde sorun oldu. İnsanlar da biliyorsun bir yere bir operasyon yapıldığı zaman vay bu kıt kaynak olacak diye koştur koştur bir şekilde bunu talep ediyorlar ve satın alma yoluna gitmeye çalışıyorlar.
Ya Köfteci Yusuf hikayesi gibi sanki bir manada.
Bu da altını aynen, hani aynen öyle. Köfteci Yusuf'a çökecekler kardeşim veya işte Köfteci Yusuf'a şöyle yapacaklar, böyle yapacaklar diye insanlar Köfteci Yusuf'a Tarım Bakanlığı'nın verdiği etin içinden domuz eti çıkmasına veya işte tırnaklı hayvan ne diyorlarsa çıkmasına rağmen bir sonraki gün restoranları doldurdu. Hani bu da bundan farklı bir şey değil ve insanların bu şekilde koşturmasının sebebi gerçek anlamda bir belirsizlik görmesi ve kendini güvensiz hissetmesi.
Evet ya.
Yani insanlar hani bir kişi bir yerde bir söylenti çıkarttığı zaman bu fısıltı gazetesi çok hızlı yayılıyor. Ve altının bir şekilde bir de bizde biliyorsun baskılanan bir aslında altın da var. Neden diyeceksin? Şimdi ons altını ile biz doları çarpanlayıp gram altını buluyoruz. Dolar baskılandığı müddetçe altın da otomatik olarak baskılanmış oluyor aslında. Sadece dünyadaki değer kazanmasından dolayı bizim elimizdeki altınların değeri artıyor. Ondan dolayı hani bugün dolar biraz yükselmiş olsa altının bu yerlerine şeyle bakarız yani böyle teleskopla bakarız.
Hımm.
Onun için de hani doğru bir şey değil, iyi bir noktada değiliz. Sürekli olarak bu tarz bir şeyle, argümanla, işte operasyonlarla anılmak veya bir bu kadar stratejik bir yere bir operasyon düzenlemek kolay bir şey değil, iyi bir şey de değil. Ama işte diyorum altından ne çıkacak önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ya altın ithalatının yasaklanmasından sonra düşün, yaklaşık olarak 26 milyar dolar kaybettik biz bu ithalattan dolayı. İthalat yasaklanmasından dolayı daha doğrusu. İşte milletvekilleri yakalandı sınırda bilmem ne oldu bazı milletvekilleri. Ondan sonra işte altın getirirken falan. Yani bizim ülkemizde bir şekilde bir şeyin üstüne gidip de eğer onun önlemini almaya çalışıyorsan halkı bir şekilde farkında olmadan oraya teşvik etmek zorunda. Teşvik ediyorsun. Ve insanlar hani yasak cazip gelir ya veya arada kalan, arafta kalan ürün caziptir ya bir şekilde oraya bir taleple gidiyor ve onun fiyatını ciddi anlamda arttırıyor. Ya Bahar Allah'ını seversen 9500 lira çeyrek altın ne demek ya?
Evet ya.
9500 lira çeyrek altın ne demek? Yani hani bırak artık insanların düğüne gittiğinde çeyrek altın tak zaten bileziği falan unut da hani çeyrek altını gramı falan bırak yakında böyle gelinin üzerine altın tozu dökecekler yani ellerinin avuçlarının ucunda Yani ciddi söylüyorum. Hani bu iyi bir nokta değil, iyi bir şey değil. Şimdi birçok veri var konuşacağımız.
Zaten bazı düğünlerde sahte altın çıktı diye haber olmuştu ya.
Evet. Bak ben sana bir şey...
Bak Kütahya'da tabii valilik kararıyla imitasyon altın satışı yasaklanmış.
Al işte.
Sahte altın kullanarak kuyumcuların dolandırılmaya çalışılması şikayetleri nedeniyle yasaklanmış mesela. Şimdi bak aslında biz çok ciddi bir altın krizi, yani hem arz hem talepte bir kriz yaşıyoruz. Şimdi normalde şunu da soracağım sana, sen anlat lütfen. Altın yükselirken doların da yükselmesi gerekmiyor mu? Bunlar kardeş değil mi?
Aslında şöyle, dolar yükselirken altının yükselmesi gerekiyor aslında ama bugün dolar bir şekilde tutulduğu veya baskılandığı için altının değer kazanmasıyla beraber dünyada bizde de artı bir de demin söylediğim gibi bak şimdi bu rafineri operasyonundan dolayı bir şekilde oradaki arzda problem oldu üretimde ve üretim eksikliğini insanlar vay arkadaş biz 2 gün sonra çeyrek altın bulamayacak mıyız diye kuyumculara hücum ettiler. Anlatabiliyor muyum? Onlar da tabii dediler ki fırsat bu fırsat, bir anda maliyet değil talep enflasyonu olmaya başladı bu. Hani bizim Türkiye'deki bir enflasyonumuzun asıl sebebi biliyorsun talep değil, maliyet enflasyonudur. Ama altın 2 gündür bu yükselişi talep enflasyonundan başka bir şey değil.
Bak şöyle haberler de vardı ama kapalı çarşıda bazı kuyumcular altın satışını durdurdu. Çeyrek altın alım satım arasındaki fark 500 TL'yi gördü diye. Peki bu farkı neden görüyoruz?
Tabii 500 TL. İşte şey yapıyorlar, talep var sonuçta. Talebi bu şekilde değerlendiriyor. Şimdi adam diyor ki kardeşim 500 de koysam, 600 de koysam, 700 de koysam alınıyor diyor. Ya fırsat bu fırsat diyor. Ya ben diyor bunu 3 gün önce veya bir ay önce 25 lira farkla satıyordum. 30 lira farkla satıyordum. Şimdi de talep var. Yani şunun gibi bankalarda %50 faiz %42'ye düştü. Niye etki etmedi? Kredi faizlerine, otomobil kredisi, işletme kredisi, konut kredisi niye etki etmedi biliyor musun? Makro ihtiyat tedbirler kapsamında sıkılaştırıcı para politikasına devam edildiği için kredilere bir sınırlama getirildi. Ve bankalar dedi ki kardeşim zaten millet benim önümde kuyruk. Bu rakamdan alan alsın dedi ve faizleri aşağı çekmedi. Yapılandırma yapmadı. Geçen sene Kasım ayından beri hala konut kredisi alan insanlar yapılandırma bekliyorlar. 3'ten almış evi. O ev kredisi %20'lere düşmeden, %1,5, 1,60'a düşmeden yapılandırmanın zaten tüketicinin cebine yansıması mümkün değildir pozitif şekilde. Bak bir örnek vereyim. Çok özür dilerim.
Ha, ver.
Bir örnek vereyim.
Ver, ver lütfen.
Bak şimdi şeyi çıkarttım. 2022'de Bahar, Eylül ayında 7245 lira açlık sınırımız varmış. Tamam mı? Bu da 395 dolar yapıyormuş. Şimdi 27.970 TL açlık sınırı, bu da 676 dolar yapıyor. Bak hem Dolar artmış, 18.33'ten 41.32'ye çıkmış. Hem fiyat neredeyse %75 dolar enflasyonu var ülkede, dolar. Bu şekilde de hala enflasyonu ben arkadaş %16'da tutacağım. Ya senin enflasyonu 2025'te o rakamlarda tutman için aylık 1.40, 1.50'ler gelmesi lazım. Hani iyi şartlarda. Yapabilir misin? Yapamazsın. Neden? Ocak, Şubat, Mart. 3 ay zaten rakamların, fiyatların, maliyetlerin coştuğu, yeniden değerleme artışının ve ÖTV artışların fiyatlara yansıdığı ve demin söylediğim maliyet enflasyonunun bir şekilde bu fiyatlara katkı sağladığı bir dönemde sen kalkıp özellikle ilk 6 aylık dönemde bu enflasyonu o rakamlarda çıkartamazsın. Şimdi insanlar merak ediyorlar. 3.23 çıktı diyorlar TÜİK enflasyonu. Ya kardeşim çıkar. Belki de yeniden değerleme artışı geliyor Bahar. Şeytanın avukatlığını yapalım. Anlatabiliyor muyum? Yeniden değerleme artışları gelirken böyle şeyler yapılabiliyor.
Ya bir şey söyleyeceğim. Naci Ağbal görevden alındığında enflasyon %16 değil miydi?
Evet. Faiz de 18'e çıktı.
Sonra faiz indirdik. Sonra gördük günümüzü, NAS falan diyerek.
Evet. Tamam.
Başarılı olmadı program. Bugün niye başarılı olsun ki? Yani 2026'da.
Öyle bir imkan ihtimal yok zaten. Bak NAS
O zaman niye aynı şeyi deneyerek şey yapıyoruz tekrar?
doldur boşalt. Bak doldur boşalt.
İndir faizi, çıkar faizi.
Zaten bak bizim sorunumuz hep bu. Yani sürekli olarak maliye politikası adına bir şeyler yaparak insanlar enflasyonun önüne geçeceklerini düşünüyor. Para politikası adına bir hamleler yaparak kardeşim sen maliye politikası adına hiçbir şey yapmıyorsun. Hiçbir şey yapmıyorsun. Ne yapısal reform yapıyorsun, ne üretim adına bir şey yapıyorsun. Bak şimdi rakamları söyleyeyim sana. Geçen ay işte 3.23 geldi, 33.29. Sene başından bugüne kadar 25.42'lik bir enflasyonumuz var. TÜİK enflasyonu. 16.881 liralık emekli aylığı düştü 12.000 lira. 22.104 liralık asgari ücretin satın alma gücü 5.621 lira düşerek 16.483 lira oldu. İnsanlar ve bu şekilde devam edecek. Şimdi ben soruyorum, JP Morgan ne dedi? Geçenlerde %20 minimum bir artış yapılacak dedi. Ki geçen senede nokta atışı bilen bir bankaydı, kurumdu, kuruluştu neyse. Şimdi kalkıp da bir hesap edelim. 22.104 lira %20 gelse en kötü. Oldu sana 26-27. Hadi olsun 28. Ne zaman alacak maaşını? Ne zaman alacak? Şubat ayında alacak. Şubat ayına kadar açlık sınırı ne kadara çıkacak? Bu şekilde gittiğinde bu artışla 34-35 bin lira ulaşacak. Yani senin %10 Enflasyon farkı alan asgari şeyle emekli şeyinle emeklinle %20 artış alan asgari ücretlinin neredeyse açlık sınırının 7 bin lira asgari ücretli yarı yarıya da emekliler altında kalacaklar. Ve 2026 senesi böyle böyle bakıyor. Uçu bucağı yok, 2026 var ve sen o fiyatlarla baş etmek zorunda kalacaksın. Nasıl edeceksin, baş edeceksin? Geçen sene hemen söyleyeyim sana. Geçen ay daha doğrusu şimdi buraya yazdım. Bak şimdi Eylül ayında 878 bin yeni icra dosyası eklenmiş var. 9 aydan bu yana kadar 7,5 milyon, toplamda da 24 milyon 646 bin dosya, icra ve iflas dosyası. Bu rakamlar ne demek biliyor musun?
Hımm.
Bunların, bu dosyaların taraflarının 5 yıl boyunca bankanın kredi ürünlerine erişimi yok demektir kardeşim. Bu insanlar nasıl hayatlarını geçindirecekler, nasıl adım atacaklar, nasıl çocukların okulunu karşılayacaklar? Böyle bir şey mümkün mü? İstanbul'da bugün ortalama ev kirası 33 bin TL. Bak 33 bin TL ev kirası var. Bunun altından nasıl kalkacaksın? Bana bir söyle. Bana bir söyle.
Maması bitmiş, maması bitti, yayına girdim, koyamadım.
Ana bu ne ya? Bu ne ya?
Her yerde mama arıyor.
<laughs>
Bak o gördüğünüz küçücük kedi oldu size obez. Baksanıza. Ha?
O ne ya?
Çok büyüdü.
Garfield gibi olmuş ya.
Garfield'dan beter oldu.
<laughs>
Bak şimdi soru soruyorum, ne yapıyor? Ne düşünüyorsun sen ekonomi konusunda? Ne düşünüyorsun? Kafayı genelde geriye atıyordu hiç ilgilenmiyorum diye. Şu an şey, mama nerede mama? Bu kedi ne yapsın bu enflasyonda? Ha? Şu kediye bari, evet beyaz Garfield'a, şu kediye bir mama yardımı, <chuckles> mama parası. Murat olsa güzel isterdi. Bak o güzel istiyor, ben isteyemiyorum.
Aynen aynen.
Kediye chatten değil mi bir mama parası ateşleyin. Bunu ben nasıl doyuracağım arkadaşlar baksanıza. <chuckles> Bu minik gibi de değil.
Maşallah hakikaten ya. Sen bence ona biraz ekmeği daya bence. Ekmek, ekmek makarnayı daya bir kendine gelsin.
<chuckles> Aynen. Neyse kusura bakma seni böldüm.
Sorun yok.
Şunu da aslında soracağım. Konkordatolar var daha sıra oraya gelecek de şu altın konusundan biraz daha çıkmak istemiyorum. Çünkü mesela şu paylaşımı, bu değil affedersin. Şunu mesela çok soruyor bugün insanlar bana. Şu an dünyanın neresinde olursa olsun altın alıp Türkiye'ye getirirseniz bunu satıp ekstra para kazanırsınız. Altının kilosunda dünya piyasalarıyla ülkemiz arasında 7500 dolarlık bir fark var. Bir yolcu beraberinde legal şekilde yaklaşık 100 gram altın getirebiliyor. 15.000 dolar demiş. Dünyanın herhangi bir yerinden Türkiye'ye getirmiş olduğunuz 100 gram altın sizlere 750 dolar bedava para kazandırır. Bunu biraz açar mısın? Bu ne demek ve niye böyle?
Şimdi şimdi şöyle bir şey var. Yani yurt dışındaki özellikle ithalata gelen kotadan dolayı, altındaki kotadan dolayı ciddi anlamda bir sınırlama ve bu altın fiyatlarının yurt içinde yurt dışına nazaran daha pahalı olması şeyi oluşturdu, piyasasını oluşturdu. Şimdi dışarıdaki insanlar, özellikle gittiklerinde buradan giden insanlar, dışarı giden insanlar oradan aldıkları altının kilosunda, ki bu daha azdı, aşağı yukarı 5000 dolar civarındaydı. Şimdi 7500 dolar bir kiloda fark ediyor. Şimdi bu insanlar diyorum ya hani bazı milletvekilleri yakalandı.
Evet.
Kardeşim eğer sen bu kotayı getirmeseydin, bu sınırlamayı getirmeseydin biz bu ithalatın ekonomimize yansıması 25,5-26 milyar dolar ekstradan bir gelir sağlayacaktı. Ama biz bunu ne yaptık? Bir şekilde kota koyarak kaçak altının önünü açtık aslında. Önünü açmadık da böyle bir şeye mal verdik. İnsanları cezbetti bu ikinci yol. Doğru olmasa da. Şimdi bunun önüne geçmek için ne yapacaksın? Serbest piyasaya müdahale etmeyeceksin. Mehmet Şimşek o zaman bir şey söyledi hatırlarsan. Bu ithalatın yasaklandığı anda bir şey söyledi. Dedi ki bir kıymeti olmayan metalin ülkemizdeki kıt kaynakla, bak özellikle altını çiziyorum çünkü bu kelimeyi kullandı hatırlarsan, kıt kaynakla satın alınması, ekonomimize dönüşü olmaması bizim için zarardır dedi. Şimdi ben soruyorum. Biz Amerika'dan pirinç getireceğiz. Biz Sırbistan'dan et getiriyoruz. Biz sağdan soldan burada yetiştirebileceğimiz halde susam getiriyoruz. Mısır getiriyoruz. Burada tonlarca mısırımız olmasına rağmen 500 bin ton mısırın ithalatının önünü açtı. Şimdi kalkıp da altın mı göze bat? Göze batan şey de bir süre sonra talebi bu şekilde arttıracağı için şimdi baş etmek için uğraşırsın. Başımızda bir dolar belası vardı. Şimdi bir de altın çıktı başımıza.
Peki Dünya Bankası'ndan biz tarım için sulama kredisi desteği aldık. Neyi sulayacağız o zaman tarım yoksa?
Kredi almana gerek yok. Geçen sene 7,5 trilyon vergi toplayıp da sen 91 milyar lirasını tarıma ayırdığın zaman zaten sulayacak bir şey bırakmamıştın. Yani bak artık bağ bostan sularız bulursak.
<chuckles>
<laughs>
Ay, yani çok acayip hakikaten dediğin şey.
Bak geçen sene yani 2025 senesinde hedefimiz 55,4 milyar lira trafik cezasıydı. Tutturduğumuz tek hedef şu anda 84 milyar oldu daha şimdiden.
Hımm.
84 milyar lira. Şimdi bu ne biliyor musun? Ben Bahar'ın trafikte arabada yapacağı bir hatayı kalkıp da hedef haline getirip bütçeme koyarsam bu vatandaşlarla alay et. Senin sağlığınla garanti verdiğim hastanelere verdiğim garanti üzerinden işte eğer ben senin sağlığını oraya hedef yapıyorsam, sağlığının bozulmasını daha doğrusu hedef yapıyorsam böyle bir mantık olabilir mi?
Hımm.
Biz bu şekilde bütçemizi kurtarabilir miyiz? Bak şimdi iyi dinle. Faizi ödediğimiz paradan bahsediyorum. Hani diyoruz ya sürekli yanlış öncelikler diye.
Evet.
2023 senesinde 600 milyar lira. 2024'te 1.2 trilyon verdik geçen sene. Bu sene 2 trilyon. 2026 2.7 trilyon. 2027 senesinde 3 trilyon, 28'de 3.4 trilyon. Yani 2023 ve 28 senelerini kapsayacak şekilde aldığımızda 316 milyar dolar faize para ödemiş durum olacağız. 2023. Bahar, bu ne demek biliyor musun? Bizim şu anda ülkemizin toplam borcu, dış borcumuz 547 milyar dolar. Varlıklarımız da çıktığında 295 milyar dolar net borcumuz var. Varlıklar çıktıktan sonra, yani kemiksiz.
Çok <unintelligible>
Şimdi sen faize 316 milyar dolarlık bir ödeme yapmışsın ve yapacaksın. Biz bu şekilde yanlış önceliklerle nereye kadar gideceksin? Sen bu sene bütçe açığını, bir şey sen söyle, ben ondan sonra toparlarım orayı.
Volkan Bey demiş ki vatandaş mıyız müşteri mi belli değil demiş.
Öyle tabii işte, yani sağlığınla ve yapacağın hatayı ben bütçeme hedef olarak koyacaksam çok da doğru bir şey. Bak, 2022 Ocak'tan beri asgari ücret %420, açlık sınırı %538 artmış. Bu ne demek? Fiyatlar verdiğimiz ücretin üzerinde artmış. Anayasa Mahkemesi geçen gün bununla ilgili bir görüş bildirdi. Mesela senin birinden alacağın var. Ne kadar?
Hı hı.
1 milyon lira. 2021 senesinde sen bu kişiyi mahkemeye verdin. Ne kadar sürdü mahkeme?
Hı hı.
5 sene sürdü. 5 sene boyunca yasal faizlerini alabiliyor musun? Tabii ki alıyorsun. Üzerine konuyor. Ama 5 sene sonra aldığın para nominal değerini korusa da senin o günkü satın alma gücünü sağlamıyor. Yani bu neyi getiriyor biliyor musun beraberinde?
Tabii.
Senin verdiğin yasal faiz bile o paranın satın alma gücünü koruyamıyor. Bu da neden dolayı? Doğru verilerin önümüze gelmemesinden dolayı. En basit ve en şeffaf olan açıklama aslında bu. 1 milyona sen 2021 senesinde belki bir ev alıyordun, şimdi anca pimapenlerini alırsın.
Doğru.
Bu kadar basit yani.
Peki bu altındaki yükseliş devam eder mi? Hazır mesela, ev demişken bak bir tane şöyle bir endeks buldum. Altın satıp konut almak isteyen, konut satıp altın almak isteyen yatırımcı arkadaşlardan çok soru alıyorum diyen bir paylaşımdı.
Hı hı.
Grafikle toplu cevap vereyim, kararı yatırımcı kendisi versin diye. Çok da yani mantıklı değil anladığım kadarıyla. Belki de mantıklı, bilmiyorum 10 yıllık değişimde.
Hayır canım. Ya şimdi ben fikrimi söyleyeyim bu konuyla ilgili açıkçası.
Yani bir altın buralarda kalır mı? 2 hakikaten bu altın ev satıp altın alma ya da altın satıp ev alma gibi mantaliteye ne diyorsun?
Şimdi ben şöyle anlatayım. Bir kere altının yükselişinin sebepleri nelerdir? Önce bunlara bakalım. Bir, Donald Trump'ın, Amerikan başkanının yapmış olduğu hamleler ve dış borcuyla bütçe açığını kapatmak için söylemleri ve stratejileri altını bir şekilde Fitilini ateşledi. Dünyada altının rezerv para birimi olma doların rezerv para birimi olma özelliğini kaybetme yoluna girdiğinden dolayı özellikle dünyadaki birçok merkez bankası çok ciddi bir şekilde alım yapıyor. Bak Çin'in bugün rezervinin %7'si altından oluşuyor.
Hı hı.
Hindistan, Amerika'nın yaptığı birçok tehdide rağmen bünyesindeki yani Merkez Bankası'ndaki Amerikan tahvillerini satarak ciddi bir altın alımı yaptı. Şimdi Fatih Karahan dedi ki 500 milyar dolar bugün yastık altında bir altın şeyimiz var dedi, yatırımımız var, tasarrufumuz var neyse. Ve bu dedi bizim enflasyonumuz. Ya kardeşim ben buna katılmak mümkün mü? Sen bir kere şunu söylüyorsun. Diyorsun ki insanların çoğu bizim bankalarımıza güvenmiyor, bizim sistemimize güvenmiyor ve yastık altına koyuyor. Peki güvenen insanlar şu...
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Kadınlar canını verir, altınını vermez yani.
Tabii canım, aynen öyle.
Bunu beklemesinler de hani.
Bak şimdi şöyle bir şey olsa, buna güvenen insanlar, bankacılık sistemine güvenen insanlar şöyle bir şey söylese, lan acaba yanlış bir şey mi yapıyoruz, biz de mi yastık altına alalım dese ne yapacaksın? Ya böyle bir sorumsuzca bir açıklama yaptıktan sonra bunun ekonomik anlamda getirilerini hiçbir şekilde hesaba katmıyorsun. Artı diyelim ki hani benim söylediğim şey yanlış çıktı, olmadı. Kardeşim hani sen bir kere altın topluyorsun. Madem bu kadar sıkıntı var, sen niye topluyorsun o zaman altını?
Evet.
Sen niye topluyorsun?
Aynen.
Bak BRICS ülkeleri altına dayalı bir ödeme aracı çıkarma peşinde. Dolara alternatif olarak. Özellikle işte doğalgaz, nükleer santral falan filan bunlar, petrol, bunların bir şekilde ödemesini sağlayacak altına dayalı bir ödeme aracı çıkarma peşinde. Bunun için de çok ciddi bir şekilde altın toplanmasından dolayı tarihte, dünya tarihinde yani işte yakın tarih diyelim en azından 100 yıllık bir süreçte altının 3 defa bu şekilde zirve gördüğü dönem var. Üçü de bir şekilde siyasi hatalardan ve hamlelerden dolayı, stratejilerden dolayı ülkelerin bu şekilde insanların güvenli limana kaçmasıyla yükselmiş durumda. Şu anda da bunu yakan Amerika'nın fitilini ateşlediği bu altın furyası bir süre daha devam edecek. Altının yükselişten bir şekilde durması veya bunun azalması için bu nedenlerden bir tanesinin ortadan kalkması lazım. Örnek veriyorum, Donald Trump Amerika başkanlığından indi aşağı. Al sana bir sebebin inmesi. Altının önüne fren getirecek bir sebep. Yakın vadede var mı böyle bir şey? Yani en azından görünen yok. Onun için de altın insanlar için çok ciddi bir tasarruf şeyidir, değer taşıma aracı aslında. Tasarruftan, şeyden, yatırımdan ziyade değer taşıma aracı. Bir de şöyle bir güzelliği var aslında baktığında. İnsanlar doların frenlenmesinden dolayı, şimdi kur korumalı mevduatta ne oldu? Adam dedi ki kardeşim ben bir şekilde faiz geliri elde edeyim. Kur kırılırsa da bunun farkını zaten bana garanti ediyor. Altın da aslında bir yerde böyle bir şey. Yani senin altın dünyada değer kazanırken kur bir şekilde kırılırsa eğer bu da altına yarayacağı için Dolara, yani dövize dayalı bir ürün aslında altın. İnsanlar onun için de bu dönemde hem altının dünyada değer kazanmasından hem de olası bir dolar kırılmasından dolayı kendilerini güvene almak için ya Eurobond'a gidiyorlar ya da altını tercih ediyorlar.
Onur, ama bak sanki bir yerde tıkanıldı gibi geliyor ki çünkü mesela sen de farklı ekonomistlerin de paylaşımları var bu yönde. Bak hatta de Hakan Kara'nın paylaşımını vereceğim. O da diyor ki Türkiye'de son 2 yıldır yaşadığımız süreç kuru bastırarak fiyat istikrarını sağlamanın mümkün olmadığını göstermiştir diye. Sen de yanlış hatırlamıyorsam benzer düşünceleri paylaşıyorsun.
Tabii aynısını her zaman söylüyorum.
Peki bu bize kardeş bu program bir yerde tıkandı artık. Bir yerden artık bir uç verecek ya da bir şeyler patlayacak fikrini veriyor mu?
Veriyor da ben şunu düşünüyorum ama her zaman, bunu daha önce de ben söylemiştim. Bizim çok ciddi bir dış borcumuz varken 547 milyar dolarlık ve dolardaki 1 TL'lik artış bütçemize 547 milyar TL'lik bir yük demektir. Artı bizim çok ciddi bir enerji ithalatımız var. Eksi hatırlarsan 2024'ün yerel seçimlerden önceydi. Bizim eksi 65-70 milyar dolarlık bir Merkez Bankası rezervimiz var. Biz o zaman bile Allah'ını seven defansa gelsin diye doları bir şekilde 18-19'da muhafaza ettik. Şimdi kalkıp da eğer ya o orta vadeli planda gördük işte 3 yıllık projeksiyonda önümüze koydukları terminler ve hedeflerde dövizin artışı enflasyonun altında olacak. Hedeflenen bu. Ve bu hedefe ulaşmak için de iktidar partisi ne kaybederizin hesabını yapmıyor. Ben ne kazanırımın hesabını yapıyor. Bu da dövizi baskı yanlış olduğu halde dövizi baskılamanın dövizi baskılamaya devam edeceklerinin aslında bir göstergesi. Yani bunun önüne geçemiyorsun. Ne söylersen söyle. Ya bu doğru bir şey mi? Değil. İşte her şeyin gıda enflasyonumuz şu anda 36.6, 36.06. Konut artışı %51.36 enflasyon. Ulaştırma 25.30. üfe 26.59. Tamam mı? Sen ENAG bunu 63.23 diyor ama şimdi şöyle bir şey var. Sen bu kadar yoğun bir enflasyonun altında bu enflasyonu aşağı nasıl indirmeyi düşünüyorsun? 2026'da sen bunu nasıl aşağı çekmeyi planlıyorsun? Yani söylemle çekebilirsin, TÜİK'le çekebilirsin ama gerçek anlamda kağıt üzerinde senin bunu çekmen gerçekten çok zor. Gerçekten çok zor. Ama sen bunu bak şimdi 2 sene sonra tek haneliğe düşeceğiz diyorlar. 8 senedir olduğu gibi gene kabul ediyorum. En azından fikirlerine saygı duyuyorum. Ama 2 sene sonra tek haneye düşeceğimizi varsayarsak ya bizim 5 yıllık 10 yıllık tahvil faizleri nasıl 35-40'larda geziyor? 2 sene sonra tek haneye düşeceksek o zaman bizim tahvilimiz cennet demektir. Ona rağmen yabancı yatırımcı gelmiyorsa da şu anda ciddi anlamda yabancıların gelmesini engelleyen bir problem var demektir. Şimdi ister küssünler ister darılsınlar. Bu yapılan operasyonlar var ya işte Can Holding'e oraya buraya yabancı yatırımcıya ben bunları temizliyorum bilmem ne yapıyorum İzlenimi veremiyorsun. Ya işte bak devlet eliyle işte iktidar partisi böyle bir operasyon düzenledi. Orada kendimizi güvende hissetmiyoruz diyorlar. Bu şekilde bu şartlarla yabancı yatırımcı Türkiye'ye parasını getirir mi? Getirmez. Tahvile getiriyor mu? Getirmiyor. Borsaya getiriyor mu? Getirmiyor. Yani eser miktarda getiriyor. Yeterli miktarda değil yani. Ondan dolayı da bizim mutlaka bir önlem almamız lazım. Yani pragmatik bir çözümle insanların karşısına çıkmamız lazım. Onu da ben yakın vadede iktidar partisinin yapacağını düşünmüyorum. Çünkü şu anda yaptıkları bir tek şey deneriz en azından ya.
Ha, biz mi yapacağız? Senle ben mi <chuckles> Yani.
En azından deneriz. Hani karınca almış suyu, ileride bir binada yangın varmış. Kovasını kendi çapında tabii bir kova. Gidiyor yangına, diyorlar ki kardeşim nereye gidiyorsun? Diyor yangın var binada, onu söndürmeye gidiyorum. Diyorlar ki ya senin o elindeki kovayla o yangın söner mi? Diyor niyetimiz belli olsun en azından diyor. Bizimki de o şekilde, en azından niyetimiz belli olsun yani.